Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere siteyi tanıtacağım. Tek tek gidiyoruz. Şurası biraz güneşli hava görünmüyor olabilir. Şurası açık çardak. Durun bir gireyim. Bir gireyim daha iyi. Şöyle full şurası kapalı çardak. Şimdi şöyle şuradaki binalar direkt bina zaten. Apartman. İşte açık çardağı göstereceğim. Sonra marketimizi göstereceğim. Ha, bu arada arkadaşlar size çok kötü bir haberim var. Ee, o Yağız denilen çocuk var ya, Yağız yani e, o e, düşmüş, bileğini kırmış, bileğini kırmış. O, o yüzden on üç on iki gün daha yok aramızda. Ömer de bir yere gitmiş Arnavutköy, Arnavutköy'de. Biz burada sıcaktan ölüyoruz. O orada Arnavutköy'de sıcacık havuzda yüzüyor. Açık çardak şöyle. Şuradan şöyle gidiyoruz. Burada cips yiyoruz. Sonra her, her bütün etrafı batırıyoruz. Sonra geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Buradan çıkıyoruz hemen. Şimdi marketimizi göstereceğim. Kimse yoksa büyüklerden. Varsa burada. Şimdi burası bizim market. Bura bizim market. Biz buraya daha çok yemek almak için geliyoruz. Yemek alamıyorsak çıkıyoruz şu yokuştan. Çıkıyoruz şuradan. Ha, bunlar kim lan? Buradan böyle çıkıyoruz buraya. Kapılar ya. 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 Burada böyle gidiyoruz. Şöyle.
Ah, çok oldu. Go. Evet, go. Diğer video diğer videom offroad videosu olacak. Offroad yapacağım. Ee, şeyde şeye gideceğim. Ee, adını unuttum. Ben adını hatırlayınca söylerim de. Diğer videomu da bugün çekeceğim. Offroad çekeceğim. Arkadaşlar işte. Şurası şuradaki full boş alanlar. Şuradan şu boş alandan ta şu boş alana hemen göstereyim. Şu kedinin olduğu boş alana, kedinin olduğu boş alan yani şu şuraya kadar bizim futbol sahamız. Oradan koşuyoruz, geliyoruz, bir şeyler yapıyoruz işte. Ha, hatırladım şimdi. Atatürk Orman Çiftliği'ne gideceğiz. Orada büyük bir ihtimalle şey yapacağız. Ben offroad çekeceğim. Annemler ne yapıyorsa yapacaklar. Anneler günü diye. E bu arada bizi izleyen annelerimiz varsa anneler günleri kutlu olsun. Neyse arkadaşlar, bu videomuz bu kadardı. Diğer videomuz offroad olacak. Bay bay. Küçük bir duyuru arkadaşlar. Offroad videosundan izlediğiniz sırada biz büyük bir ihtimalle e, futbol videosuna başlayacağız. Hadi bay.